Beni bugün burada misafir ettiğiniz için, sizlerle aynı sofrada oturma imkanı verdiğiniz için teşekkür ederim hepinize. Yüzlerinize bakarken şunu görüyorum. Herkesin kendi ailesi var, kendi evi var, kendi yuvası var. Ama bir de bizim kocaman ve büyük bir İzmir Büyükşehir Belediyesi çatımız var ve ailemiz var. Ben başladığım zaman ya da belediye başkanlığı deneyimim boyunca kendisini kuruma yabancı hisseden, kendisini kurumun sanki e, o büyük ailesinin bir parçası değil de onun dışında gibi hisseden her belediye çalışanını gördüğümde büyük üzüntü duydum. Sizler de biliyorsunuz, iş yaşamı böyledir. Evimizden çok aslında iş yerinde vakit geçiririz. Bir şey başarmak zorundayız. İçimizdeki kırgınlıkları, yanlış anlamaları, her neyse o bizi olumsuz düşündüren, hissettiren şey, onları hep beraber düzeltmek zorundayız. Çünkü burada hayat geçiyor, burada iş yapılıyor, burada emek ortaya konuyor ve bu emek bu şehre hizmet olarak dönüyor, yansıyor biliyorsunuz. Şehrimiz bizim göz bebeğimiz. İzmir Çok kıymetlidir. İzmir'de yaşayan tüm vatandaşlarımız çok kıymetlidir. Ama bütün İzmir'de bunu bilmelidir ki İzmir Büyükşehir Belediyesi de çok kıymetlidir ve İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin her bir çalışanı çok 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 değerlidir. Bu duyguyla el ele, yürek yüreğe, özellikle zor günlerde dayanışma içerisinde olarak birbirimizin sorunlarını bilerek, anlayarak hep beraber bu güzel ve büyük kurumu daha iyi hale getirmek için çalışmalıyız diye düşünüyorum. Eğer sizler de böyle düşünürseniz emin olun her geçen yıl bir öncekinden çok daha iyi olacaktır. Bizler namusumuzla, ahlakımızla, bütün gayretimizle kendimizden çok hizmet ettiğimiz insanları, çalıştığımız kurumu, iş arkadaşlarımızı düşünerek çalışmaya devam edeceğiz. Ben inanıyorum bu dönem hepimizin gurur duyduğu, mutlu olduğu, huzur hissettiği bir dönem olacak. Ve bu yılı bitiriyoruz. iki bin yirmi beş yılı İnşallah hepimize hayırlar, iyilikler, mutluluklar, başarılar getirsin. Öncelikle ailelerimizle ve sevdiklerimizle sağlık, huzur içinde ağız tadıyla yaşayalım. Ama sonra da iş yerimizde hep beraber çalışırken birbirimize duyduğumuz sevgiyi ve saygıyı büyüterek çalışalım. Ben de her birinize ayrı ayrı yaptığınız bütün hizmetler için, bütün harcadığınız emekler için yürekten teşekkür ediyorum. Bu teşekkürü aynı zamanda İzmir halkının size bir teşekkürü olarak da alabilirsiniz. Çünkü ben onların adına buraya geldim. Onların görevlendirmesiyle buraya geldim. Size İzmir müteşekkirdir değerli arkadaşlarım. İnşallah önümüzdeki yıllarda yapacağımız çok daha güzel hizmetlerle beraber daha da büyük bir teşekkürü hak edeceğiz hep beraber. Yeni yılınız kutlu olsun. Ailelerinize lütfen selamlarımı, sevgilerimi iletin. Çocuklarınızı özellikle benim için bir kez öpün. Sağ olun.
Sayın Başkanımın e, buraya gelmesi, e, sizlerle hep beraber yeni yılımızı girmeden önce e, bizleri ziyaret etmesi hepimizi onurlandırdı. Teşekkür ediyoruz. Şimdi biz e, Yapı İşleri Dairesi e, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin görünen yüzü. Sizler yaptığınız her e, çalışma e, İzmir Büyükşehir Belediyesi'ni yansıtıyor. O yüzden adımlarınızı atarken hem dikkatli atmanız gerekiyor hem hızlı atmanız gerekiyor. Her çalışmanızda dikkatli bir şekilde çalışmanız bizim için çok önemli.
Yeni yılınız kutlu olsun. Allah'a emanet olun. Sağ olun. Görüşürüz. Görüşürüz. Sağ olun. Allah'a ısmarladık. Sağ olun. Görüşürüz. Sağ olun. Görüşürüz. Allah'a ısmarladık. Görüşürüz. Görüşürüz. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Sağ olun. Sağ olun. Senden de.